Bu kim ya gece gece? Ali. Ali. Ali kalk, kapı çalıyor Ali. Ali. Ne oldu? Ali gecenin bu saatinde kapı çalıyor. Kapıya bak. Dur bekle sen burada. Çıkırt. Kim var orada? Aa. Sen kimsin ya? Aa. Konuşsana, sen kimsin? Ali, ne oldu, kimmiş? Çocuk. Çocuk mu? Evet çocuk, bir işi açsana. Aa, sen kimsin ya? Bu kim ya? Bunun ne işi var burada? Ne bileyim ben, hayatımda ilk defa görüyorum. Acaba bu yukarı yeni taşınanlar vardı, onların çocuğu mu? Ya olsa görürdük Ali. Onların çocukları kızdı hem yani, erkek değildi ki. Belki bu da kızdır. Saçmalama Ali. Böyle kız mı olur, erkek işte. Canım benim. Senin ne işin var burada? Gecenin bu saatinde sen niye geldin? Annem baban nerede? Ah, niye konuşmuyor bu ya? Oğlum, dilini mi yuttun? Konuşsana. Annem baban nerede senin? Ne yapıyorsun gecenin bu saatinde sen burada? Ali dur bir dakika, korkutuyorsun çocuğu. Canım benim, sen evini mi kaybettin? Hı? Bak bizimle konuşabilirsin, merak etme. Biz kötü değiliz. Sana yardım edeceğiz, merak etme. Bizden korkmana gerek yok. Hadi söyle bakayım, nerede annem baban senin? Sen gecenin bu saatinde ne yapıyordun sokaklarda? Duru konuşacağı yok bunun. Ali dur bir dakika ya. Cık. Canım benim. Adın ne senin? Hı? Hadi adını söyle bize. Bak ben Duru. Bu da benim eşim Ali. Hadi sen de ismini söyle, tanışalım. İsmini söylesene. Allah Allah, bu çocuk niye konuşmuyor? Belki dili yoktur. Saçmalama Ali. Belki bizden çekiniyordur. Da bu çocuğun burada ne işi var ya? Saat gece iki buçuk, bu çocuğun annesi babası nerede Ali? Bu yaştaki bir çocuğun yani gecenin bu saatte sokakta dolaşıp bizim kapımıza gelmesi ne alaka? Bilmiyorum, bu işte bir iş var. Acaba dilenci de annesi babası mı yolladı? Ali saçmalama. Yani iki yaşındaki bir çocuk dilenci olsa niye gecenin iki, iki buçuğunda bizim eve gelsin? Ne bileyim ben. Ya bu işin içinde bir iş var. Hiç de dilenci gibi gözükmüyor yani, üstü başı gayet temiz. E kayboldu o zaman. Canım benim. Sen kayıp mı oldun? Hı? Evini mi kaybettin? Annen baban nerede senin? Bak bize evini söyle, biz seni evine götürelim. Hadi saat çok geç oldu. Senin gibi küçük bir çocuk için şu an çok tehlikeli bir saat. Sen yalnız mı geldin buraya? Hı? Bak bizimle konuşabilirsin, merak etme. Biz sana bir şey yapmayacağız. Hadi anlat bize. İsmin ne senin? Nereden geldin sen?
Duru konuşmayacak bu çocuk. E ne yapacağız? Bilmiyorum, ne bileyim, karakola falan götürelim. Ya götürelim götürmesine de Ali çocuk hiç konuşmuyor ki. Yani konuşmadan biz ne yapacağız? Bilmiyorum. Allah Allah. Canım benim gel. Gel bir içeri gel. Gel geç. Geç içeri geç geç. Ali kapıyı kapat. Duru. Ya alma çocuğu eve, tanımadığımız etmediğimiz çocuğu sen niye eve alıyorsun? Ali ne yapayım, sokakta mı bırakalım çocuğu ya? Çocuk gelmiş kapıyı çalmış. Sokakta mı bırakalım küçük çocuk? Ya belki dilenci, belki hırsız, nereden bileceksin? Çoluğu çocuğu mu var bu işin? Ali saçmalama, bu çocuk daha iki yaşında. Ne hırsızı? Ya demek ki bu saatte bir derdi var. E ne yapacağız? Ali dur bir dakika, düşünüyorum. Çocuk zaten donmuş, dışarısı çok soğuk. Bir gelsin içeri bir konuşalım. Geç tatlım geç. Duru ne oluyor? Ya bir tane çocuk geldi kapımızı çaldı. Yani konuşamıyor da, annesi babası da yok ortalıkta. Yani içeri aldık çocuğu. Aa, bu kim ya? Ya dedim ya işte, ne bileyim kim olduğunu biz de bilmiyoruz. Bir anda kapıyı çaldı öyle. Allah Allah. E konuşamıyor mu? Yani konuşmuyor, bilmiyorum. Allah Allah. Adın ne senin? Boşuna uğraşma Duru. Biz konuşturmaya çalıştık, adını falan sorduk da söylemiyor hiçbir şey. Allah Allah. Gecenin bu saatinde ne işi var bu çocuğun burada? Bilmiyorum, biz de onu anlamaya çalışıyoruz işte. Cık, Allah Allah. Ne derdi var kim bilir acaba? Annesi babası nerede? Kayıp mı oldu acaba? Bilmiyorum ki, çok da tatlıymış. Bence dilenci bu çocuk. Ali bir susar mısın ya? Allah Allah, iki yaşındaki çocuğun ne işi olur dilencilikle ya? Cık, bir sus. Belki bir derdi var gerçekten. Belki kayboldu gerçekten. Ne bileyim ben, ben fikir yürütüyorum. Yürütme Ali, yürütme, sen git yat. Ne yatacağım ya? Eve tanımadığımız bir insan gelmiş, ne yatacağım? Belki hırsız. Ali bir saçmalamayı keser misin? Bu çocuk daha iki yaşında. Saçmalamayı kes. Gel canım gel, otur şöyle gel. Heh, otur. Karnın aç mı senin? Yemek verelim mi sana? He, oldu olacak bir de sofra kur çocuğa Duru. Ali bir susar mısın ya? Bir sus. Karnı açtır belki, bir sus. Canım benim, karnın aç mı? Yemek ister misin? Hı hı. At. Evet dedi. Tamam. Tamam, ben sana yemek hazırlayayım. Ne yemek istersin? Söylemiyorsun. Tamam. Ee, o zaman ben sana bir hmm, ekmek arası getireyim mi? Hı hı. Tamam peki. Ee, peki bana adını söylemek ister misin? Hı hı. Tamam. Konuşmak istemiyorsun demek ki, böyle anlaşacağız. Tamam. Dur ben sana bir tost getireyim. Dur ben de yardım edeyim.
Ya Duru, kim bu çocuk? Bilmiyorum ya, ben de anlamadım. Yani biz uyuyorduk, bir anda kapı çaldı. Ben önce hırsız falan sandım, Ali'yi gönderdim. Sonra bir anda kapıda bu çocuk belirdi. E kimi kimsesi yok muymuş? Bilmiyorum, konuşmuyor ki çocuk. Sadece hı hı diyor. Yani konuşmuyor. Adını sordum söylemiyor. Yani bilmiyorum. Kim bu çocuk, nereden çıktı bilmiyorum. Yani gecenin bu saatinde bu yaştaki bir çocuğun sokakta kimsesiz, annesiz, babasız dolaşması çok saçma değil mi? Evet. Yani bu işin içinde bir iş var ama anlamadım. Ben de anlamadım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir karnını doyursun da belki konuşur ilerleyen saatlerde. Yazık ama çocuğa ya. Annesi babası nerede acaba? Kayboldu mu? Bilmiyorum işte, ne olduğunu bilmiyorum. Bir karnını doyursun, bir uyusun falan da olmadı. Yarın sabah erkenden karakola götürürüz. Ailesini bulurlar belki. Evet. Ben ona bir şeyler hazırlayayım buradan. Oğlum, senin annen baban yok mu çocuğum? Ha, tamam tamam dur, korkma, tamam dur. Dur, kaçma benden, merak etme, ben sana bir şey yapmayacağım. Gel otur gel. Gel. Sakin ol, ben sana bir şey yapmayacağım. Sadece annem baban var mı diye sordum. Nerede senin annen baban? Konuşmuyorsun. Anladım. Ee, peki evini biliyor musun? Evinin belki evinin yolunu bize söylersen biz seni götürürüz belki annenin babanın yanına evine. Ha? Onu da söylemiyorsun. Tamam. Sen önce bir yemeğini ye, tamam mı? Sonra konuşuruz. Tamam. Berke. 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 Ne var ya? Berke oğlum kalk. Ne oluyor ya? Berke, bir tane çocuk geldi. Ne çocuğu ya? Benim çocuğum mu? Ya senin çocuğun değil oğlum. Eve bir tane çocuk geldi. Kim çocuk yani, nerede? Bak şurada oturuyor. Ana o kim ya? Ne bileyim Berke. Ya gecenin bu saatinde bir anda kapıyı çaldı. Annesi babası da yok. Öyle tek başına geldi, kapıyı çaldı, içeri geçti. Aa, o ne saçma iş oğlum, mafya falan olmasın bu? Saçmalama oğlum, iki yaşındaki çocuktan mafya mı olur? Allah Allah. Kızlar nerede? İçerideler, çocuğa yemek hazırlıyorlar. Allah Allah, kim bu saatte ya? Ne bileyim ben, hırlı mı hırsız mı? Anlamadım ki, annesi babası da yok ortalıkta. Gecenin iki buçuğunda geldi kapıyı çaldı. Allah Allah. Kaybolmuştur belki. Ya söyledim hani kayboldun mu eve götüreyim seni falan dedim de çocuk konuşmuyor. Konuşmuyor mu? Ha, konuşmuyor. Ya soru soruyoruz cevap vermiyor. Allah Allah, dur bir de ben konuşayım.
Ee, merhaba. Selam. Berke konuşmuyor diyorum çocuk. Ya dur bir dakika sen. Hello, I am a Berke. How are you? Berke geri zekalı mısın sen ya? Türkçe bilmeyen çocuk nasıl İngilizce bilsin? Salak mısın sen ya? Ya dur belki belki İngilizdir. Nereden biliyorsun oğlum İngiliz olduğunu? Ne bileyim gözler gözler böyle bir çekik böyle bir İngiliz duruyor bu. Rus da olabilir. Yok belki Fransız. Geç içeri ya saçmalama. Cık. Allah'ım ya Rabbim. Çocuk konuşmuyor diyorum konuşmuyor. Türkçe anlıyor. Türkçe anladın nereden biliyorsun? Duru yemek yer misin dedi. O da hı hı dedi. Başını salladı yani konuşmuyor ama dediklerimizi anlıyor. Allah Allah. Ajan mı oğlum acaba bu? Belki ne ajanı Allah aşkına küçücük çocuktan ajan mı olur ya? Allah'ım ya. Ne bileyim oğlum ben ya of. Uykulu uykulu uyandırıyorsunuz beni. Ay Berke biz zaten güzellik uykumuzdaydık. Biz hiç uyanmadık zaten. Cık, tamam bir şey demedim. Heh, yanına şöyle bir de şey koyalım. Çay koyalım ona. Sıcak sıcak içsin yazık. Evet. Yemeğin hazır. Gel bakalım. Gel otur böyle. Heh, bak yemeğin hazır. Al bakalım. Burada da çayın var. Şimdi sen karnını güzelce bir doyur. Sonra biz seninle birazcık sohbet edelim olur mu? Hı hı. Tamam hadi ye sen yemeğini. Ya kızlar ne oluyor böyle, bu çocuk kim? Vallahi biz de anlamadık. Yani bir anda gecenin bir yarısı kapıyı çaldı. Ondan sonra karnım aç bir şeyler dedi. Yani bilmiyoruz kim olduğunu. Cık, ay yazık ya pek de tatlı. Annesi babası gerçekten yok mu acaba? Ne bileyim yani bir anne baba çocuğun hiç gecenin bu yarısı yani bırakır mı sokaklarda? Cık, ay yazık ya. Bir yemeğini yesin de olmadı sabah karakola götürürüz. Oradan bulurlar ailesini. E, herhalde burada kalacak hali yok. Ali bir susar mısın sen? Cık, tamam ya. Ha? Heh, ne oldu? Bitti mi? Hı hı. Daha yemeyecek misin? Hı hı. Tamam peki. Gel bakalım ben alayım onları daha yemeyeceksen. Hı? Tamam. Gel bakalım şimdi biz seninle birazcık sohbet edelim. Hı hı. Etmeyelim mi? Hı hı. Tamam. Bari bize adını söyle ha? Bak ben Duru. Hadi gel tanışalım bari adını söyle. Hı Tamam peki, söylemek istemiyorsun. Uykun mu var? Hı hı. Tamam. E, o zaman biz seni yatıralım. Dayım nerede yatıralım? Dur saçmalama, bir de burada mı yatacak? Ali bir susar mısın ya? Uykusu var çocuğun, ne yapalım? Sokağa mı atalım geri? Ya nereden geldiyse oraya gitsin. Ali bir sus. Allah aşkına bir sus. Tamam. Ben sana bir yatak açayım o zaman. Allah'ım ya Rabbim, belki çocuk hırsız gece kalkıp boğazımızı kesecek. Dur hala yatak açmaktan bahsediyor ya. Ali saçmalama, çakayım bu çocuk bizi kessin gecenin bir yarısı. Tövbe tövbe ya. Saçma sapan şeyler söyleme. Belki çocuk gerçekten kayboldu. Ya ne bileyim, bunda böyle bir Chucky tipi var. Ali ne Chucky'si, saçmalama ya. Allah'ım ya Rabbim. Iy. Ali sus. Tamam canım, ben sana yat- yatak açacağım şimdi. Sen yat uyu biraz. Sabah kalkınca konuşuruz, tamam mı? Hı hı. Tamam, ben sana yatağını açayım. Tamam. Bak yatağın burası. Burada yatabilirsin, tamam mı? Sen yat bir güzelce. Sonrasında yarın sabah konuşalım, tamam mı? Hı hı. Aa, e bu bildiğin girdi yattı. E, yatacak tabii. Çocuğun uykusu varmış. Neyse yarın sabah uyansın da konuşuruz. Olmadı karakola götürürüz. Evet. Ya bir şey diyeceğim, ben böyle yatamam he. Böyle evimde bilmediğim çocukla yatamam. Belki kalkıp gece kesecek bizi. Ali Allah aşkına bir sus, git yat sen, git yat. Allah Allah, çok fazla korku filmi izliyorsun sen. Ne bileyim ya. Küçücük çocuğa Chucky diyor ya. Git yat sen, git hadi hadi. Duru ne yapacağız gerçekten? Yapacak bir şey yok yani, uyusun, yapacak bir şey yok. Sabah da kaldırırız, karakola götürürüz, ailesine ulaşırız. Evet yani yapacak bir şey yok. Neyse hadi yatalım biz de ya. Boş verin, o da uyusun. Tamam. Allah Allah. Vallahi başımıza gelmeyen kalmadı. Evet sabah olsun da çok merak ediyorum, acaba ailesi nerede? Aynen öyle. Neyse yatalım biz de. Evet. Dur çocuklar burada. Tamam canım, tamam, merak etme. Hadi iyi geceler. Ali yatmadın mı sen? Yatmadım. Niye, ne oldu? Duru ben bir işkillendim. Gecenin iki buçuğunda gelen bir tane çocuk evimize girdi, yerleşti. Çocuk konuşmuyor. Bu işin altında bir iş var, ben uyuyamıyorum. Ali saçmalamayı keser misin? Çocuk belki belli ki kayboldu yani. Hiç o hırsız ya da dilenciye benzeyecek bir hali yok. Belki gerçekten bir derdi var çocuğun. Bir uyusun, yarın sabah uyandırsın da konuşuruz. İyi, yatıyorum. Yat Ali yat hadi.
Günaydın. Günaydın. Hala uyuyor mu bu çocuk? Evet evet uyuyor. Gece boyu hiç uyanmadı. Hmm. Ama gece bir şeyler sayıkladı uykusunda. Aa, ne sayıkladı? Bilmiyorum yani bir şeyler sayıkladı, çok anlamadım ama böyle anne mi dedi, böyle bir şey mi dedi bilmiyorum ama gece konuşup konuşup durdu uykusunda, bayağı bir şeyler sayıkladı. Allah Allah, demek ki konuşabiliyormuş. Evet, sadece bizimle konuşmuyor demek ki. Ama bayağı bir sayıklandı uykusunda. Kıyamam ya, kim bilir başına ne geldi. Evet, uyansın da bir konuşuruz. Aynen. Büşralar da kahvaltıya gelecekti. Evet, onlar da gelsin de bir konuşuruz. Olmadı çocuğu karakola götürürüz. Evet. Heh, geldiler. Çıkıt. Hoş geldiniz. Merhaba, günaydın. Günaydın. Aa, ne oluyor? Sorma Büşra. Yeni üvey evlat çıktı bize. Aa, o ne demek ya? Bak. Aa, bu çocuk kim ya? Biz de bilmiyoruz. Gecenin iki buçuğunda kapıyı çaldı. İçeri girdi, yemek yedi, yattı. Ne? Evet, yani biz de anlamadık. Aa.
Aa, bu benim arkadaşım.
Ne? Ne dedin Bella?
Arkadaşım bu benim.
Arkadaşın mı? Nereden arkadaşın? Sen tanıyor musun bu çocuğu?
Evet tanıyorum. Bu benim okuldan arkadaşım. İsmi Aslan.
Aslan mı?
Evet, arkadaşım o benim.
Bellacığım, Bellacığım sen tanıyor musun bu çocuğu?
Evet, bir kere onunla araba oyunu oynamıştık.
Bellacığım, peki ailesi var mı bu çocuğun? Ha? Annesi babası var mı? Gördün mü hiç?
Hayır, ben okula gidiyordum ama beni ablam almaya geliyordu. Ama onu annesi babası almaya gelmiyordu.
Peki nasıl gidiyordu eve?
Bilmiyorum. Ablam beni almaya geldiğinde ben okuldan gidiyordum ona el sallayıp. Ama annesi babasını hiç görmedim.
Allah Allah. Bella'nın kreşindenmiş demek ki. Evet. Bellacığım emin misin? Bir düşün. Hiç annesi babası almaya gelmedi mi veli toplantılarında falan, hiç görmedin mi?
Hayır görmedim. Sadece yanında bir tane kadın vardı, o kadar.
Kadın mı? Ne kadını?
Bilmiyorum, bir kere yanında gördüm. Böyle hmm, kahverengi saçlı bir kadın.
Peki yüzünü hatırlayabilir misin?
Yani evet, görsem aslında biraz hatırlarım.
Tamam, tamam ablacığım. Dur bak, Bella yüzünü hatırlıyormuş kadının. Karakola gidelim, en azından bir robot resmini falan çizsinler. Belki annesini buluruz.
Ama annesi olduğuna emin değilim.
Tamam ablacığım, olsun, tamam, aferin sana. Aferin, bu bile bizim işimize yeter. Aferin sana. Durun şu çocuğu bir uyandıralım da.
Ya bir şey anlatmadı mı gece geldiğinden beri? Hayır Büşra konuşmuyor. Konuşmuyor mu? Evet, adını sorduk. Yani ailen nerede dedik. Her şeyi sorduk da çocuk konuşmuyor. Sadece hı hı diyor.
Ben onunla konuşurum.
Nasıl yani? Bu çocuk konuşabiliyor mu?
Evet, okulda gayet konuşuyordu. Yani az konuşuyordu ama yine benimle konuşuyordu.
Tamam. Tamam Bellacığım, bir konuşsana arkadaşınla o zaman.
Tamam. Aslan. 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 Bella. Aslan günaydın. Senin ne işin var burada? Asıl senin ne işin var benim Duru ablamın evinde? Nereden geldin buraya? Şey, ben gece, gece yolumu kaybettim de.
Aa, kayıp mı oldun?
Evet. Hmm, burası benim Duru ablamla Ali abimin evi. Merak etme. Burada korkmana gerek yok.
Tamam. Aferin sana Bellacığım. Bella, annesi var mı sorsana.
Annen var mı? Bilmiyorum. Bilmiyormuş abla.
Bilmiyor muymuş? Nasıl bilmiyormuş?
Nasıl bilmiyorsun? Annem baban yok mu? Bilmiyorum. Hiç görmedim. Görmemiş.
Nasıl görmemiş ya? Bu nasıl çocuk? Allah Allah. Duru bir işler dönüyor. Evet. Tamam Bellacığım. Tamam gel sen böyle. Aslancığım karnın acıktı mı?
Evet.
Tamam o zaman ben size Bella ile güzel bir kahvaltı yapayım. Siz kardeş kardeş kahvaltınızı yiyin. Tamam mı? Kahvaltınızı yaparken de Bella ile birazcık sohbet edersiniz. Tamam mı? Sen buraya nasıl geldin? Burayı nereden buldun? Tamam mı? Onları söylersin Bella'ya.
Tamam ama sadece Bella'ya söyleyeceğim.
Tamam tamam Bella'ya söylersin. Hadi ben kahvaltı hazırlayayım size.
Ablam nefis patates kızartması yapıyor Aslan. Öyle mi? Ben çok severim. Evet, hadi gel çizgi film izleyelim. Bu bebekler kim? Bu bebekler benim Duru ablalarımın bebekleri. Bu Beren, bu da Bayram Berk. Benim kardeşlerim onlar. Ne güzel. Evet.
Aferin sana Bella, aferin. İyi bari Bella çocuğu tanıyormuş. Sa- çocuk sadece Bella ile konuşuyor. En azından Bella sorsun ona da Bella'ya bir şey söylerse götürürüz karakola. Evet. Oh tamam, çözdük bunu da. Evet.